Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arkadaşım tablette nasıl GTA 5 indiriyor onu göstereceğim. Arkadaşlar Ömer tableti var ama GTA 5 indiremedi. Tabi ben de indiremedim. Ben indirmiştim ama sildim ve bir daha açamadım. Zor, açılımı zor biliyorsunuz. Kurulumu çok zor üstelik. Ama bugün size Ömer arkadaşım için yapacağım. İnşallah olur. Arkadaşlar bunu oktan yapacağım. Bazı şimdi yaz. Bak. .com. Heh. Şu en üstteki GTA 5 APK indireceği tıkladım. Allah Allah. Hadi birader. Ya hadi. Amma da geç giriyor. Heh, giriyor tamam. Amma da sinirliyim arkadaşlar. Bakın. Sinirli değilim de hemen girsin benim için iyi. Heh, bakın arkadaşlar. Arkadaşlar yeni tablet. Ne oldu? Bakın.
Bak ya da dosya ayırtılıyor. Bakın şurada indirim görebiliriz. Benim internetim çok az olduğu için internetim hemen indiriyor. Yani kurulumunu yapacağım. Şimdi bakın. Tıklıyor. Şöyle alayım. Arkadaşım Ömer için bu videoyu çekiyorum. Tam diğer videomda anlamamış. Ne diyorsun falan demiş. Yorumlara yazmış. Ne oldu? Ya arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar ne oldu ki? Neyse. Heh, geldi arkadaşlar. Kamera bir anda gitti. Korktum ha. Kayıttayız değil mi? Kayıtta olalım. İndiriyor arkadaşlar. Bakın ne diyor? Yükleniyor. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Arkadaşlar, arkadaşım Ömer telefonunu indirecek, tabletini indirecekmiş. Ama onda yüklenmiş de açılmamış. Çünkü downloading olduğu için o. Ha, bak yüklendi oyun. Şimdi ana ekranımıza ha geldi. Şu tabi sattes arkadaşlar. İkonu. Şöyle alayım kamerayı. Arkadaşlar. Ben oyun geri açılınca geleceğim. Neyse arkadaşlar kaldığımızdan devam ediyoruz. Tamam. Tıklattım. Hadi açılsın. Açıldı. Gördüğünüz gibi normal GTA 5 gibi açılıyor. Raskins'in logosu. Gördüğünüz gibi doğru. Bu arada videoda ok geçti. Benim sildiğimi herkes biliyordur. Kullanmayanlar da biliyordur. Vay Frank, ne haber?
Fake çıktı. Fake çıktı. Neyse arkadaşlar. Ben geleceğim. Durduracağım bilmiyorum. Ben nasıl videoyu nasıl durduracağım? Post. Acaba bu video nasıl duracak? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden arkadaşlar. Açacağım arkadaşlar. Hadi bakayım. Arkadaşlar kurdum oyunu. Oyun açılabiliyor. Evet arkadaşlar, oyunu kurdum. İnşallah doğru yapmışımdır. Gözleri çıktığına göre kuruldu arkadaşlar. Arkadaşlar Ömer arkadaşım kuramamış. Ben de dedim ki evet sen nasıl kurdun? Ben de kuracağım. Bir daha videosunu çek. Tamam arkadaşım dedim. Çekelim dedim. Her şey oldu galiba. Evet. Ne diyor arkadaşlar? Logit Stream Mode. Logit Stream Mode. Arkadaşlar böyle videolar acayip izlenmiş. Bir dakika kanalımızı izleyen en iyisi şey olmuş. Çakma GTA 5 videosu 50 like gelmiş. Aman 500 abone izlenmiş. 50 like gelmişti. Whatever selam. Arkadaşlar bunun kurulumu çok zormuş. Dosyası bölümünü açtım. İki dosya birbirine yapıştır. Ay oyuncu açılıyor. RX Int. Kim lan bu? Kim lan? Şey bu kim lan? Sesini kısayım arkadaşlar, annem telefonla konuşuyor. Heh, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı.
All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Come on! Don't do anything! Let's go!
Aynen yok geldi. Evet arkadaşlar, böyle beyaz ekran geliyor. Yani çok beyaz ekran geliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Abone. Bak link, abone, like. Bak like, abone, takipte kalın.